Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada renkli ve neşeli bir dondurma dükkanı varmış. Bu dükkanın sahibi sevimli ve yaratıcı Ayşe teyzeymiş. Ayşe teyzenin sihirli bir dondurma makinesi varmış. Bu makine en tuhaf malzemelerden bile lezzetli dondurmalar yapabilirmiş. Bir gün Ayşe teyzenin dükkanına küçük Ali gelmiş. Ali çok üzgünmüş çünkü arkadaşlarıyla oyun oynamak için yaratıcı bir fikir bulamamış. Ayşe teyze Ali'ye gülümsemiş ve "Gel bakalım, sana özel bir dondurma yapalım." demiş. Ayşe teyze sihirli makinesine yaklaşmış ve Ali'ye sormuş, "En sevdiğin şeyler neler?" Ali düşünmüş ve gökkuşağı, yıldızlar ve kahkaha demiş. Ayşe teyze gülümsemiş ve bu üç şeyi sihirli makineye koymuş. Makine vınlamaya ve ışıldamaya başlamış. Çıkan dondurma gökkuşağı renklerinde parlıyormuş, üzerinde minik yıldızlar dans ediyormuş ve her yaladığınızda kıkırdatıyormuş. Ali çok heyecanlanmış ve "Vay canına, bu harika!" diye bağırmış. Ali bu özel dondurmasını tadınca aklına harika bir fikir gelmiş. "Arkadaşlarımla bu dondurmaları paylaşabilir miyim?" diye sormuş. Ayşe teyze "Tabii ki" demiş, "paylaşmak en güzel şeydir." Böylece Ali ve Ayşe teyze tüm gün boyunca kasabadaki çocuklar için özel dondurmalar yapmışlar. Her çocuk kendi hayalindeki tatları söylemiş ve sihirli makine hepsini gerçeğe dönüştürmüş. Biri çilek ve bulut aromalı, diğeri kitap ve macera tadında, bir başkası ise güneş ışığı ve kahkaha lezzetinde dondurmalar istemiş. Her yeni lezzet çocukların gözlerini parlatmış ve yüzlerini güldürmüş. Gün sonunda tüm çocuklar parkta toplanmış ve dondurmalarını paylaşarak tadına bakmışlar. Herkes birbirinin özel lezzetini denemiş ve ne kadar eğlenceli olduğunu görmüşler. Ali arkadaşlarına bakıp "Bakın, hepimiz farklı şeylerden hoşlanıyoruz ama paylaşınca daha da güzel oluyor." demiş. Çocuklar bu sözlere katılmış ve hep birlikte gülüşmüşler. O günden sonra Ayşe teyzenin dondurma dükkanı kasabanın en sevilen yeri olmuş. Çocuklar her gün yeni lezzetler keşfetmek ve paylaşmak için oraya koşar olmuşlar. Ali ise artık ne zaman yaratıcı bir fikre ihtiyacı olsa Ayşe teyzenin dükkanına gider ve sihirli dondurma makinesinden ilham alırmış. Böylece kasabadaki tüm çocuklar yaratıcılığın ve paylaşmanın tadını çıkarmayı öğrenmiş. Ve bu güzel hikaye bize hayal gücümüzü kullanmanın ve başkalarıyla paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatmış. Şimdi sizin hayalinizdeki dondurma nasıl olurdu?